Her hafta farklı bir İstanbul camisine gidiyoruz ve her hafta gerek yurt dışından gerek şehir dışından insanlar geliyorlar bu camilerde. Beraber namaz kılıyoruz. Bu hafta gittiğimiz cami çok garip şeyler oldu. Üst üste garip şeyler oldu. Camiye girdik. Tabii uzun zamandır cemaatle namaz kılmamış ya da dışarıdan gelen insanlar sabah namazına geldiği için telefonlarını açık bırakıyorlar. Sabah namazı şeyine, e, alarmına açık bırakıyorlar. Sessiz almayı unutuyorlar. Garip garip alarm sesleri duyabiliyoruz namaz esnasında. Alarmlardan bir tanesi hücum borusuydu kardeşler. Hücum borusu ya. Ya bu milletin ne garip fantezileri var. Sabah namazına adam hücum borusuyla kalkıyor ya. Ya İnsan orada bir kuş sesi koyar, bir, bir Kur'an sesi koyar, bir şey koyar. Namazda şöyleydim, huşu içindeydim yani. İmam kardeşim, Cihan kardeşim çok güzel bir Kur'an okuyordu. Ben de huşu içindeydim. Bir anda bir hücum borusu çalmaya başladı. Ne oluyor dedim ya. Ordu falan mı geliyor? Hayırdır? Hücum borusu. Çalıyor çalıyor. Bir de kardeşlerde bir takva pozu verme alışkanlığı var. Bizim bu milleti bu işten vazgeçiremedim. Takva pozu ne? Nerede olursa olsun evinde namaz kılarken falan telefon çaldığında tak hemen kapatır. Ama camide cemaat içindeyken iki yüz kişinin içinde telefonu çalar çalar bu takva pozundadır. Ben o kadar namazıma odaklanmış vaziyetteyim ki siz duyuyorsunuz ama ben onu duymuyorum. Ya nasıl duymuyorum? Sen kime şekil yapıyorsun ya? Kime şekil yapıyorsun? Sen de duyuyorsun bal gibi. Ya elini şuraya götürüp de bir basmak o kadar zor mu ya? iki yüz kişiyi hakkına giriyorsun. iki yüz tane adamın hakkına giriyorsun. Hücum borusu bu ya, hücum borusu. Bereketten şarkı falan çalmadılar. Hücum borusu çaldı. Peşinden ne oldu? Tabii gittiğimiz cami dar bir sokakta olduğu için arabaları falan park ettiler orada. otuz kırk tane araba park edildi. Oradan da ambulansların geçeceği tutmaz mı arkadaşlar? İki ambulans, peşinden de bir tane polis arabası. Üç tane araba. Biz namazdayız. Ambulanslar gelmiş orada, arabalar yolu kapatmış. Ambulanslar boyuna çalıyor. Anladılar ki cami cemaatine gelmişler falan. Bizim imam kardeş hemen uyandı meseleye. İkinci rekatta Kul huvallah'la oturdu. Ettehiyyatü'yü verdi. Hemen kardeşlere söyledi. Kardeşler kalkın arabaları alın oradan dedi. Polis oradan diyor kardeşim siz ne ayaksınız ya, yolu kapatmışsınız burada. Acil durum var diyor, vakaya gitmemiz lazım ya. Adam ölecek diyor ya. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz de sağ olsunlar hemen yolu açtılar. Kardeşler şu arabaları park ederken Allah rızası için biraz dikkatli olun, biraz düşünün ya. Gelmez gelmez o gün ambulans gelir, polis gelir. Yani bu adamların yolunu engellemememiz lazım. Namaz kılıyorsun güzel bir şey ama milletin hakkına da girme. O telefonun sesini millet duymasın. Duyduğun anda hemen kapat, korkma, tek elle kapatma yaptığın zaman namazın bozulmaz. Aynı rükün içinde iki hareket yapabilirsin. İki hareket, üçüncüyü yapamazsın. Namaz bozulur. Tek elle iki harekette o telefonu kapatabilirsin sen. Ama yok bir takva pozu, bir hareketler, bir ben evliya oldum ayakları falan. Yapma, bize yediremezsin ya. Bize yediremezsin ya. Ben tanıyorum seni ya.
iki yüz kişinin kul hakkına girdin sabah sabah. Allah'tan kork. Mevla Teala bu millete hidayet nasip etsin kardeşim. Amin. Amin.